Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tom oynuyoruz. Tom oynuyoruz. Yeni başladı bu arkadaşlarım da Tom yeni çıktı galiba. Çok seviyorum ben bunu. Ha, yere düştü Tom. Tuvaleti gelmiş. Koş koş koş. Tuvaletin üstüne basalım, böyle gidelim hemen. Gir. Ayıptır. Hayır. Çıkamıyoruz arkadaşlar. Tom tuvaletini yaptı. Burada tanışıyorlar. İlk başladığım için arkadaşlar oyuna. Hayır gitmeyeceğiz. Gel buraya. Gitmeyeceğiz, gel buraya. Tamam hadi gidiyoruz. Buraya gidelim. Hmm, evet, tamam. Oo, çok güzel şeyler geliyor. Ya bu kadar. Açalım. Güzel bir şey yer. Yes be. Yes be. Evet. Nasıl atlıyoruz? Hep bunu. Bunu koyalım buraya. Evet. Hayır hayır denemeyelim. Hmm. Ay. Şimdi şey tam git. Aa ben burayı hiç görmemiştim. Bir var mı ki bakalım. Hmm. Oynayalım. Pizza için oynayamadı. Hızlı. Doğru doğru doğru. Evet. Bunu böyle yaptık. Hmm, peyniri de keselim. Tamam. Hmm. Çok güzel oldu. Bir de ne koyacağız? Ocağa koy, kapat. Evet.
Bayağı bir pişti. Bunun içine değişik değişik şeyler koyalım. Böyle koyalım. Bitmedi. Bunu hayır, ben bunu niye koydum? Bu çok kötü. Bunu koyalım, bunu koyalım, bunu koyalım. Bunu, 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 bunu. Bunu, bunu, bunu. Böyle pasta mı olur ya? Ay pasta diyor, pardon. Hadi verelim on lira. Verelim. Acı biber koydum. Tom yanacak. Bir soba. Yanacaksın birazdan. Evet. Şimdi buraya başladım. Hangi yılda doğdun? Hmm. Sallayacağım. Evet. Şimdi şimdi arkadaşlar bu hastalanmış, tamam götürelim. Hadi. Hmm. İğne. Ya niye iğne vurmuyorsun ha? Ya da bununla vursaydım keşke. Ne oldu? Hayır. Ay ben niye buna yaptım ya? Hmm. Arkadaşlar eskiden oynadığım için bunu eski oyuna geçtim ve her şeyi aldım bakın. Her şeyim vardı benim eski oyunda. Sen ne istiyormuşsun? Hayır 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 tamam. Şimdi bahçeye çıkmayacağız. Bak arkadaşlar. Ben bu havada bunları bu hastaymış, hemen çık çık çık. Koş. Ne yapıyorsun? Deli misiniz siz? Havuza mı gireceğim? Ya geliş şuraya, tamam git. Git.
Hayır, ben bunu etmeyeceğim. Ya buraya sana vuralım bunu. Tamam, iğne mi? Okey. Sen, sen ne geleceksin? Hayır sen değil. Seni yaptık. Hoppa. Hmm, sana yapacağım. Hayır hayır. Niye ben bunu yine vurdum ya? Sana da yine vuralım hemen. Sana direkt buna vuralım. Ya ocağımı bitireceksiniz ama ya. Ya yanlışlıkla buna girdim arkadaşlar. Şimdi tamam hadi girelim. Çikolata keselim. Karıştır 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 karıştır, her tarafı da attım. Karıştır karıştır. Ee, top alacağım. Top. Dökelim. Fırlatalım. Çalıştıralım ocağı. Çok pişti galiba. Üstünü şimdi süsleyeceğiz. Burayı böyle. Ben bunu boyayacağım. Böyle. Arkadaşlar ben bununla reklam izleyeceğim hemen. Bunu alacağım. Hemen atlayalım. Hemen. Bütün renkleri bitti. En güzel yerine geldik şimdi. Dat dat dat. Şimdi bu. Dat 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 dat. Bundan en çok bundan koyalım. Dat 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 dat. Çok olsun. Bunlar dat dat dat. Dat dat. Bundan da. Bundan da bir tane. Bundan böyle. Bundan da böyle. Bundan böyle. Çok güzel oldu. Ama bir dakika, ne eksik? Ee, bir tane yıldız koyacağız. Tamam, bitti. Biraz daha bundan. Bundan.
Biraz daha bundan. Bitti. Harika oldu. Bir. İki. Hayır. Ne? <laughs> Bu ne ya? Böyle yiyelim bunları. Pop, pop, pop. Piyano mu? Okey. Gel çalalım birlikte. Oo, dışı dışı da. Ben bunu da deneyelim. Ben sizle çok güzel bir oyun oynayacağım burada. Hayır, ben buna binmeyeceğim. Çık çık çık. Evet, binmeyeceğim. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Evet. Şimdi biz buna gidelim. Bunu oynayalım. Buna. Çok güzel oyun. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Hadi stop. Hayır hayır. Arkadaşlar mesela hop hop. Git. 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 Hayır. Git. Git sen. Git. Git. Hayır, beni ittirecek. İzin vermem. O benim, o benim. Tom kusura bakma. Gel, gel sen buraya. En büyük benim aranızda. Hop. Böyle kazanırım işte. Şimdi Oyuncular bekleniyor. İzleyin arkadaşlar. Proluğumu izleyin şimdi bakın. Hayır hayır. Hayır. Ya niye hareket edemedim ben? Hareket edemedim arkadaşlar. Oyun dondu. İstemiyorum. Tamam, çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar yine giriliyor oyuna. Hemen girelim. Şimdi. Ateşi herkes yüzsün. E, tabii ki de yüzmeyin. Gelin buraya. Gel sen de gir. <laughs> Arkadaşlar bu yağmurda Tom nerede? Gir gir. Sen bir git. Bir şey yapıyorum. <coughs> Ben buraya göstermeyeceğim arkadaşlar. Sen hasta oldun gel. Sen niye hep hasta oluyorsun? Vuracağım sana. Niye hasta oluyorsun hep? Buradan çıkalım. Çık. Ben seni biraz önce yaptım. Çıldıracağım. Ay, git ya git. Tuvalete git, orada iyileş. Bana ne? Çok umurumda. İki. Hadi yenelim. Bir gelsin lütfen. Bir, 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 bir. Bir, bir, bir. Hayır ya. İki.
Hayır. Altı bilen gelmez ki. Ne üç ya? Bir gelsin lütfen. Bir gelse ne oluyor? Evet. Hayır. Lütfen bir gelmesin bu sefer. Bu sefer bir gelirse yandım. Oh. Kaybettim ya. Yenileceğim galiba. Yenileceğim. Hayır. Lütfen iki. Lütfen iki. Lütfen. Lütfen. Yes, yes, yes. Lütfen beş. Lütfen altı. Yes, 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 yes. Lütfen dört. Lütfen dört. Bir mi? Hayır. Ya ne alaka ya? Lütfen bir, lütfen yes. Hayır, bir tane daha bir gerekiyor, pardon. Hayır ya. En alta indi. Hayır. Kazandı. Böyle bir şey yok ya. Üf. Yine oynayacağım. Bana ne, bana ne. Yine oynayacağım, yine oynayacağım. Bana ne, bana ne. Altı. Şansa bak ya. Ya benim şansıma bak bir de. Bir, bir, bir. Bir istediğimde bir geli gelmiyor. Lütfen ona bir gelsin. Lütfen ona bir gelsin. Lütfen. Hayır, hayır, hayır. Üç. Ya şansa bak ya. Böyle şans yok. Bana gelene bak bir de. İstediğimde bir gelmez. Bir. Kazandı o ya. Şansım yok benim.
Bir, bir, bir. İstediğimde bir gelir. Gelmez. İstemediğimde hep bir, iki. Sırası bak. Al işte. Al işte, al, iki geldi. Bravo ya. Hı, kazandı. Yeter ya, çıldıracağım ya. Yine oynayacağım. Pes etmek yok. Yes be. Lütfen iki. Ya. Bir. Bravo ya. Ya bravo cidden bu oyuna bravo. Bravo ya. E şimdi de üç geldi. Bravo bu oyuna, bravo. Altı şansa bak. Bir gelsin ona lütfen. Bak lütfen, tamam bana bir geldi. Yes. Yes. Bana bir gelmesin. Ne olur. Ne olur. Oh. İki. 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 Oynamıyorum ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.